Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın izniyle Şerhul Muğni kitabın 75. dersini işleyeceğiz. Kavluhu el musaggaru sözü. Ey ve min asnafil ismi, ismin türlerindendir. El musaggaru ismi tezgir. Yani bu ey bize işaret etti ki el musaggaru mubtede muahhar haber mukaddemi min asnafil ismidir. Yani min asnafidir. Ve huve, o ismi tezgir diyor. El ismullezi, öyle bir isimdir ki dumme evvelhu, ilk harfi damme edilendir. Ve futiha thanih, ikinci harfi fetha edilendir. Ve lehikahu, ona bitişendir. Ya un thalithetun sakinetun, yani üçüncü derece, yani üçüncü sırada sakin bir harf kendisine bitişendir. Yani ilk harfi dammeli, ikinci harfi fetheli, üçüncü harfte sakin bir ya olan isimdir. Peki niye bu şekilde gelir ya da bu üçüncü harf niye sakin bir ya ona bitişir? Liyedulle ala taklili, azlın üzerine delalet etmek için. Yani oradaki azlığı ifade etmek için ne yapıyor? İşte ilk harfi dammeli, ikinci harfi fethali ve ne yapıyor? Sakin bir ya, üçüncü sırada da sakin bir harf kendisine ne yapıyor? Bitişiyor. Ve yükseru mabedel ya, yanın mabedi ne yapılır? Kesre edilir. İnşaat kan olursa zalikel ismu, o isim ala arba'at harufun, dört harf üzerindeyse. Yani eğer isim dört harf üzerindeyse ne yapılır? İlk harfi dammeli, ikinci harfi fetheli, üçüncü harfte sakin bir ya olup ve onundan sonraki harfte ne yapılır? Kesre edilir. Kavluhu ve emsiletu ilah sonuna kadar. Ey ve emsiletul musaggar ismi tezgirin örnekleri, sigaları thelâthetun, üç tanedir. Yani ve emsiletul musaggar ismi tezgirin yani neyi örnekleri thelâthetun, üç tanedir. Yani üç şekilde ne yapar? Üç vezin üzerinde ne yapar? Gelir. Yani kısacası bir isim ismi tezgir olduğunda üç siga üzerine ne yapar? Gelir. Lil ismi sülasiyi, sülasi isim için fuailundur. Yani bir isim sülasi ise ismi tezgir yapıldığında fuailun vezin üzerine olur. Örneğin nasrun, nasrun diyoruz ya, onun ismi tezgir yaptığımızda nusayrun diyoruz. Darbı ismi tezgir yaptığımızda duraybun diyoruz. İlim, örneğin ilmin ismi tezgir yaptığımızda uleymun diyoruz. Yani lil ismi thülâsi fuailun. Sülasi isim için nedir? Fuailun veznidir. Kefuleysin gibi. O da o fuleysin de musaggaru felsinin ismi tezgirdir. Bak fels sülasi bir isimdir. İsmi tezgir yapıldığında fuleys denilir. Velil ismi rubaiyi, rubai isim için ellezî rubai isim ki lem yekun olmamış kable ahirihi Onun sondan önceden, yani son, yani makabli ahiri, yani sondan önceki harfte meddetun ne yapılmış? Med olmamış. Yani sondan bir öncekisi med olmayan rubai isim içinde nedir? Fuailundur. Yani fuailun veznin üzerine gelir. Yani bir isim rubai isimse ve makabli ahirisi de ne yoksa, med yoksa fuailun veznin üzerine gelir. Kedureyhimin gibi. Musaggaru dirheminin nedir? İsmi tasgir. Yani dirhem rubai bir isimdir. Dirhem ismi tasgir yapıldığında ne yapılır? Dureyhim denilir. Dirhem zaten dirhem, dürehim denildiğinde dürehimcik. Yani dirhemcik, dirhemcik. Fels mesela para, fulis ise paracık. Ve ma kana qabla ahirihi meddetun, işte qabla ahiri yani sondan öncesi met varsa o rubai isim içinde fu'ilun vezn üzerine ne yapar? Gelir. Yani bir isim rubai isim olup da ondan önce makabli ahirisi de met varsa fu'ilun vezn üzerine ne yapar? Gelir. Keduney nirin gibi. O duneynir de musaggaru dinarın ismi tasgir. Bak dinar diyoruz. Rubai bir isimdir. Ra son harften ondan öncekisi nedir? Elif var. Yani met var. Bundan dolayı ne diyoruz? Fu'ailun. Yani o elif de ya ne yapıyor? Dönüşüyor. Demek ki kısacası 3 vezin var. Fuailun bu sülasi için, fuailun ile fuailun bunlar ise rubai isimler için gelir. Kâlel Cevheri, Cevheri fi Sahai, Sahih kitabında Cevheri demiş. Dinaru dinar asluhu dinarundur. Yani dinarının aslı dinarundur. Bir teşdidi şeddeyle yani dinarun. Feubdile min ihda harfi ted'ifi, ted'if harflerinden yani o ted'if harflerinden birisi ne yapıldı? Çevrildi. Yani ya ne yapıldı? Çevrildi. Niye peki? Li ela yeltebise bil masadir illeti tecu ala vezni fa'alin. Yani ala vezni fi'alin. Fi'alin. Fi'al vezni üzerine gelen mesarlarla karışıklığı olmasın diye. Yani fial nedir? Mastardır. İşte dinar da o tiptedir ama o ne yapılmış? İşte isim olduğu yani mastar değil de mastar olmadığını ifade etmek için o ya ne yapılmış? Yani o iki şeddeden birisi ne yapılmış? Yaya dönüştürülmüş. Ke kavli Teala ve kezzebu bi ayatina kizzâben. Bak kizzâben burada nedir? Mastardır. Fial veznin üzerindedir. Ve kezzebu o öncekiyle ilgili kezzebu fiili madi ve onun faili bi aya bi harfi cer ayati lafza mecrur cer car mecrur kezzebu yatakalı mecrur tekmişte mef'ulü ve gayri sari oradaki nada mef'ul oradaki nada mahalle mecrur ise mudaf ileyhtir. Kizzaben ise mef'ulü mutlak olur kezzebuya.
Kavluhu ve kalu uceymalun demişler. İlah sonuna kadar. Diyor ki ve cevabun, bu cevaptır. An sualin mukadderin, gizli bir soruya cevaptır. Ve huve, gizli soru da budur. En yukale denilmesidir. İşte kad zahra, belli olmuş. Enne musaggaral ismi rubai lezî kable ahiri meddetun. Sondan önceki met olan rubai ismin tezgiri ala fu'ayilin vezn üzerindedir. Yani fu'ayil olarak gelir. Ve ma lem yekun kable ahiri meddetun, kable ahiri yani sondan öncekisi met olmayan rubai ismin tezgiri ise ala fu'ayilin vezn üzerindedir. Yani rubai isim olup ma kabli ahirisi met varsa fu'ayil vezn üzerine geliyor. Met yoksa fu'ayil vezn üzerine gelir. İşte diyor ne oldu? Bu zaten belli oldu. Yukarıda dedi. Fema tekulu, o zaman diyor niye diyorsun? Fi uceymalin diyorsun. Bu uceymal de musaggaru ecmalinin ismi tezgiridir. O ecmal de cem'u cemalin nedir? Cem'edir. Şimdi ecmal rubai bir isimdir. Normalde ne yapılması gerekirdi? Ecmal mesela ve elif de var. Yaya dönüşmesi gerekirdi. Uceymil olacaktı. Ama ne diyor? Ne diyoruz? Uceymalun diyoruz. Ve fi Humeyra'da diyor ve fi Humeyra'da, işte o Humeyra'da da musaggaru Hamra'nın nedir? Hamra'nın ismi tezgiridir. Bu Hamra'a normalde Humeyri olacaktı. Ve fi Sükeyrana'da mesela ne diyoruz? Sükeyrana diyoruz mesela orada. Musaggaru o da Sakrane'nin nedir? Musaggaru Sakrane'nin ismi tezgiridir. Bak Sükeyrin olacaktı normal kaideye göre. İşte diyor ki fe inneha, bunlar leyset ala fu'ayilin, fu'ayil vezn üzerinde değildir. Ve fi Hubeyla'da mesela diyor ve fi Hubeyla'da da mesela musaggaru Hubla'nın ismi tezgiridir. Normalde Hubeyli olacaktı. Hubeyliyun mesela ama Hubeyla diyoruz. O nadir oradaki elif ne oluyor? Elif olarak ne yapıyor? Kalıyor yani. İşte diyor fe inna leysat ala fu'ayilin vezn üzerinde değildir. Bil kesri, kesre ile Hubeyla diyoruz yani. Hubeyli olacaktı. İşte diyor ki feecabe, musannif cevap verdi. Bi kavlihi ve kalu uceymalun ve humeyra'un ve sukeyra ve humeyra'u ve sukeyranu ve hubeyla ne yapıyorlar diyorlar. Niye? Lil muhafazati ala elifati, elifleri korumak için. Yani onlardaki elifleri korumak için uceymal, humeyra, sukeyran, hubeyla ne yapmışlar? Demişler. Ey ve kalu demişler fi musaggari kulli cem'in ala ef'alin, ef'al vezninden olan her cem'in ismi tezgirinde nedir ki ecmalin gibi mesela uceymalun demişler.
Niye? Li muhafazati elifil cem'i, cem elifini korumak için. Ve kalu demişler fi musaggari ma fi ahirihi elif. Oradaki el takısı yanlıştır. Elifu tenisi el memdudetu evil maksuret. Artı elifi memdud olsun, elifi maksur olsun. Yani sonunda elif-i tenis olan her ismin tezgirinde de ne demişler? Artık memdude ya da maksur olsun. Ke hamra'a gibi ve habla gibi ve hubla gibi ne demişler? Humeyra'u ve hubeyla demişler. Niye peki? Li muhafazati elif tenisi, tenis elifini korumak için. Ve kalu demişler fi musaggari ma fi ahiri elifun ve nanun ve nunun mudaraatani li elifi tenisi. Elifi tenise benzeyen elif nun sonunda olan her ismin tezgirinde de ne gibi? Mesela kesekrane gibi. Ne demişler? Orada sukeyranu demişler. Niye peki? Li muhafazati elif tezkiri, tezkir elifini muhafaza etmek için. Aslında o kesekrane de orada sukeyranu. Çünkü yukarıda ne dedik? İşte ke malin ucemal dedik. Hamra hublada humeyra hubla hubeyla dedik. Burada da aynı şekilde ne olması gerekir? Kesekrane işte sukeyranu olması gerekir. Niye peki sukeyranu diyoruz? Muhafazati elifi tezkir, tezkir elifini korumak için. Yani elifi muhafaza etmek için, oradaki bu saydığımız örneklerin eliflerini muhafaza etmek için ne yapıldı? Onlardaki elif yaya ne yapmadı? Dönüştürülmedi. Kavluhum sanın sözü ve tekulu diyorsun fi mizanin de diyorsun artı muveyzinun diyorsun. Artı bu mizanda da diyor fiye bunda vardır. Lafun ve neşrun, lefi neşr vardır. Aslında lefi neşr yok. Çünkü lefi neşr mesela nedir? Örneğin lefi neşr. Örneğin mesela ne diyoruz? Örneğin mesela ne diyoruz? İsim, fiil, harf diyoruz. Daha sonra isim için örneğin ne yapıyoruz? Örnek getiriyoruz. İşte Zeydun, fiil için derebe diyoruz. Harf için de kat diyoruz. Bu ne oldu? İsim, fiil, harf toplu olarak dedi. Sonra sırayla ilk öncekisi hangisi ise onun örneğini ne yaptık? Getirdik. Bu laf-ı neşri muratteb oldu. Müşevveş ise karışık. Mesela işte önce harfin, sonra fiilin, en sonunda ismin örneğini getirerek buna da laf-ı neşri müşevveş diyoruz. İşte burada da zaten ilk önce mizan diyor, hemen örneğini getiriyor. Örneğin bab diyor, hemen örneğini getiriyor. Nab diyor, orada nedir? Hemen örneğini getiriyor. Yani burada ne yoktur aslında? Laf-ı neşir yoktur. Ya şu şekilde ibare olsa işte ve tekulu fi mizanin ve babin ve nabin deyip daha sonra teker teker işte muveyzinun, buveybun, nuveybun deseydi bu şekilde ne yapılırdı? Laf-ı neşir olurdu.
Ey ve tekulu fi musagari mizanın ismi tezgirinde diyorsun, muveyzinun diyorsun. Yerci'u ilel asli, bu ne yapar? Asla döner. Yani bunu şimdi mizanda orada ya var. Ama ismi tezgirinde muveyzun. Bu ne oldu? O ya vava dönüştü. İşte diyor yerci'u ilel asli, asla döner. Çünkü aslının aslı mivzanundur. Yani ismi tezgir yapıldığında onun aslına döndürülerek ne yapılır? İsmi tezgir yapılır. Leannehu minel vezni, çünkü vazinden gelmiş. Tartmak, yani vazin nedir? Tartmaktır. İşte o mizan vezden gelmiş. Vezinde zaten yağlıdır. Onun aslına olacak mivzan olacak. İsmi tezgir yapıldığında mizana göre değil de mivzan, yani aslına göre ismi tezgir yapılır. Kulibetil vav, yani orada vav yaya kalbedildi. Yani mizandan ya liskuniha ve inkisar ma kabla. İşte sakin olup makabli kesreli olduğu için vav yaya dönüştürüldü. Fesara mizan oldu. Aslında orada elif olsa fesara mizanen, saranın nedir? Haberidir. Ama ismi, lafzı kastedildiği için bir şey olmaz. Fesara mizan oldu. Ve tekulu fi musagari babının ismi tezgirinde dersin, buveybun dersin. Yani buveybun yercu ile aslı, asla dönüyor. Çünkü aslı onun aslı bevabundur. Babun, bak babun diyoruz. Bak orada elif ne yapılmış? Vava dönüşmüş. Niye? Çünkü babun aslı bevabundur. İsmi tezgir yapıldığında babun değil de bevabundan ne yapılır? İsmi tezgir yapılır. Ve tekulu fi musagari nabinin ismi tezgirinde dersin. İşte ne dersin? Nueybun dersin. Ve hiye, o nab nedir? Minel esnani leti teli rubaiyeti. Rubailerden sonra gelen yani ve hiye o nab minel esnani dişlerden, nab aslında köpek dişidir. İşte ve hiye o nab minel esnani leti, minel esnani dişlerden diyor. Elleti o dişler ki teli rubaiyeti, yani rubailerden sonra gelen dişlere ne diyoruz? Nab diyoruz. Ve rubaiyetu, rubai ise minel esnani leti teli senaya, o senayadan sonra gelen dişlerde nedir? Rubaiyettir. Mesela o ilk öndeki dişler senaya, o iki tanesi mesela. Ondan sonra gelen dörtlülere rubaiyet. O diğeri ise nedir? Bu ondan sonra gelene de ne diyoruz? Köpek dişi. Yani kısacası ne yap? Köpek dişidir. Onun anlamını burada ne yapmış? İfade etmiş. Dedik ki nabının ismi tezgirinde nuyey bun deriz. Bu nuyey bun da yercül asli, aslı ne yapar? Döner. Çünkü el aslu asıl neye bundur. Bak nabun diyoruz. Neyey bu, nuyey bun diyoruz ismi tezgirinde. Normalde nabın orada eliftir. Bak nabın ne yapılmış? Burada yaya dönüşmüş. Niye? Çünkü aslında neye bundur. Neye bun yani aslına göre ne yapıyoruz? İsmi tezgiri yapıyoruz. Yani demek ki buradan da bunu anlıyoruz. Bir ismin ismi tezgir yapıldığında aslı neyse onun aslına göre ne yapılır? Döndürülüp ondan sonra ne yapılır? İsmi tezgir yapılır. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.